Mel abla, sizleri seviyorum. Aşkım. Bir tanem. Ben sizi unutmam. Sizi var ya, sizleri ölesiye kadar seviyorum. Ne diyeyim başka?
Oyum hep size.
Oyum hep size. La la lo, la la lo, la la.
Bir oku üfle, inşallah iktidara gelirsin de.
Allah'ım sen iyilik ver, sağlık ver. Allah'ım kaz ver, Allah'ım rızkısını, Allah'ım beraber alırım. Hep birlikte olalım Allah'ım. Hep birlikte yaşayalım Allah'ım. Hep cennete Allah'ım komşu olalım. Allah'ım cennete akraba olalım Allah'ım. İyilik ver, sağlık ver. Kaza ver.
İktidar olalım.
İktidar olalım Allah'ım.
Cumhurbaşkanlığına layıksın.
Cumhurbaşkanı layıksın Allah'ım. Yes.
Yes.
Teşekkür et.
Tak.
Şapka için.
Tak.
Teşekkürler. Sağ koysanız teşekkürler.
Kime ediyorsun?
Şimdi bu şapkayı takıyorum, izleyin beni. Ne diyeyim?
Kime teşekkür ediyorsun?
Ne diyeyim?
Ablaya.
Hayır abi, bir de Nazım abiye teşekkür ediyorum.
Ha.
Bir de Rıza abiye, ablama teşekkür ediyorum.
Kime teşekkür ediyorsun?
Yes.
Meral abla.
Meral abla.
Törenle takıyoruz.
Törenle
Evet.
Evet.
Alkış.
Şapkasını çek.
Düzgün tak.
Şapkasını çek.
Ha, dur bakalım. Dur Uğur'cum. Dur, şurayı düzeltelim.
Heh.
Ha.
Bir daha teşekkür et Meral ablana.
Teşekkür ederim. Meral abi, teşekkürler.